Değerli arkadaşlar, hemen şuradan kristal toplamıştık. Bir önceki video hatırlıyorsunuz. Şimdi e, o bulduğumuz kristal taşların işte kaynağı burası arkadaşlar. Şimdi oradan topladığımız kristallerin e, aslında onlar yağmur sularıyla oraya gitmişti. Şimdi onları yerinden toplayacağız. Hep birlikte bu anlara değerli arkadaşlar şahit olacağız. İşte bakınız, bir pirinç tanesi gibi. Hemen bir tane. Hemen bakın. Şöyle artık e, hava kararıyor. Lütfen e, görüntü için kusura bakmayın. Hava artık biraz kararmaya yüz tuttu. Bakınız. Şöyle devam edelim. Bakın arkadaşlar, size yatağında bir kristal göstereyim. Artık hava kararıyor. Bakınız, yatağından söktüm. Gerçekten çok büyüleyici. Müthiş. Arkadaşlar bu artık ee, neredeyse gece olmak üzere. Gece çekimi. Artık güneş falan yok. İşte e, göz yordamıyla bulduğumuz taşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Valla e, uzun video çekmek isterdim aslında ama e, hava hızla kararıyor. Bugünlük de bu kadarmış. Görüşmek üzere.